Bu nasıl bir horlama?
Baba.
Bu kim Berat? Berat kim bu?
Kim baba bu?
Bu kim horluyor böyle? Nasıl sallanıyoruz ya? Ya bu nasıl bir horlama?
Baba.
Horlama sesine baksana.
Biz niye sallanıyoruz?
Kim horluyor Berat böyle? Oğlum kim horluyor?
Baba çok sallanıyor.
Berat tutun, tutun Berat tutun. Sakın bırakma. Buğra koridora çık, koridora çık.
Çabuk.
Nereden geliyor bu horlama sesi? Horlama sesine doğru, horlama sesine doğru.
Hadi.
Nereden geliyor bu horlama sesi? O taraftan, o taraftan, salondan geliyor galiba.
Salondan mı?
Salondan geliyor. Bu nasıl bir horlama sesi? Nasıl sallanıyor? Ya bu kim horluyorsa?
Ayakta duramıyorum.
Evin bütün duvarlarını içine çekiyor, tekrar salıyor. İçine çekiyor, tekrar salıyor. Bu nasıl bir horlama sesi ya?
Allah.
Allah, Berat tutun tutun. Koltuğa tutun. Ses nereden geldi? Ah durdu. Dur. Berat durdu. Kim horluyor ya? Evin duvarlarını içine çekiyor, tekrar salıyor. Evi içine çekiyor, tekrar salıyor.
Bu nasıl bir horlama ya?
Eşyaları içine çekiyor, tekrar salıyor.
Nasıl bir horlama bu?
Bu nasıl bir horlama ya? Öyle bir horluyor ki.
Sen öyle horlamıyorsun.
He?
Ben öyle horlamıyorum.
Ay ben çok yoruldum.
Berat horlamıyor, anam horlamıyor. Kim horluyor?
Tırtıl balon böyle horlayamaz. Allah Allah, kim horluyor acaba? Ay yine başladı. Ay yine başladı. Baksana. Yine başladı. Nasıl horluyor ya? Ay.
Tutun.
Buğra senin odandan geliyor ses. Buğra senin odandan.
Odama gitmeliyim.
Berat abinin odasına. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Nasıl horluyor ya? No, Berat ses geliyor. Berat ses oradan geliyor. Bak nasıl horluyor. Dolaplar gidiyor, geliyor.
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Dolaplar gidiyor. Heh.
Ben bağıracağım, ses dur diye duracağım.
Tamam. Var. Nasıl horluyor?
Ses dur.
Ha? Durdu.
Kim oynuyorsun ki?
Kim horluyor?
Kim oynuyorsun?
Ben bir şey diyeyim mi?
Oynayan kişiye
Heh.
Kim horluyorsa bağırma sesine korktu, tepki verdi, sustu.
Ama kim horluyor baba?
Ay yine başladı. Ay yine başladı.
Yine başladı.
Berat yine sallanıyor. Ya Buğra senin dolabın çok kötü sallanıyor. Baksana.
Çok kötü sallanıyor.
Nasıl sallanıyor? O dolabın kapakları, dolabın kapaklarına bak. Nasıl sallanıyor? Berat aç bakayım.
Sallanıyor baba.
Aç bakayım.
Çabuk aç.
Ay baba. Sen miydin? Bak hala horluyor. Buğra kulağından bir salla onu. Ay baba.
Uyan uyan.
Ay, ay.
Baba.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ya sen bizi evde bir rahat bırakmadın ya.
Ne rahat bırakmadım, ne yapayım?
Deminden beri horluyorsun.
Ya senle Berat 5 dakika durmuyorsunuz ki. Nerede yatayım dedim, geldim dolabın içine girdim.
Ama çok horluyorsun. Bütün evin duvarları inliyor. Ev sallanıyor.
Ne? Ne? Ev mi sallanıyor?
Evet öyle bir horluyorsun ki ev sallanıyor.
E ben ayı baba ne yapayım? Böyle mi horlasaydım? Nasıl horlayayım?
Öyle horla tabii.
Anca böyle horluyorum.
Dur horlama. Dur.
Nasıl? Güzel mi?
Kötü.
Kötü mü?
Güzel ama kötü.
Berat sen ne yapıyorsun orada?
çok kötü.
Çok mu kötü? Ayı baba, Allah'ını seversen nasıl horladın sen öyle ya? Ta salonda sallana sallana tutuna tutuna buraya geldik ya.
Binayı salladım, binayı. Nasıl horluyorsun? Bir de bak nasıl yatmış Allah aşkına. Bir düz çevir bunu, ayaklarını indir aşağı. İki büklüm olmuş orada ya.
İndirelim. Şöyle.
Hay Allah razı olsun Buğra abi senden ya. Ayaklarım oraya sıkışmıştı. Siz beni görmeyin diye saklanmıştım burada ya. Ya 5 dakika insan durmaz mı ya? Tıp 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 o tarafa koşuyorsunuz.
Bak.
Tıp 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 o tarafa koşuyorsunuz. Hele bu böcek, hele bu böcek var ya bu böcek. Bir dakika durmuyor ya. Oraya koşuyor abi, buraya koşuyor anne, oraya koşuyor baba.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dur ya.
Ne?
Oda sallansa hadi neyse, bütün ev sallanıyor. Evi de geçti, bina sallanıyor.
Ya bak ben sana bir şey diyeyim mi? Bir insan uykusuz kalırsa ne yapar?
Ne yapar?
Horlar.
Horlar mı? <laughs>
Evet. <laughs> Horlar tabii. Horlayayım mı?
Yine bir ola bakayım.
Horlayayım mı?
Dur horlama, dur dur. Berat niye öyle diyorsun? Yavaş, sakin ol.
Çok eğlenceli.
Ay baba, vallahi de billahi de sonuna kadar sana katılıyorum ya. Ben de uykusuzluktan ölüyorum. Günlerdir uykusuzum ya. Berat o tarafa koşuyor anne, bu tarafa koşuyor baba, o tarafa koşuyor abi.
Ya ama gündüz uyunmaz ki.
Buğra akşama kadar Berat da evin içinde kovalamacak oynuyor ya. Ben sonuna kadar sana katılıyorum. Bundan sonra ben de senin gibi horlayacağım.
Sakın.
O zaman uslu duracaksınız.
Tamam dururuz ama sen niye horluyorsun ya?
Anlaştık mı Berat? Uslu duracaksınız.
Anlaşmadım. Horlamaya devam et ay baba.
Vallahi uslu durmazsanız ben de onunla birlikte horlarım, ikimiz birden. O oradan ben oradan horlarız vallahi.
Olmaz.
Hora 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 hora.
Duydun mu babanı?
Baba siz ne diyorsunuz ya?
Ya bir insan uykusuz kalırsa horlar, ne yapalım ya? Duydun mu sen de Berat?
Evet.
Hı?
Evet.
Bir daha benle baban yatarken uyurken gürültü yapacak mısınız?
Evet.
Yapacak mısınız?
Yapmayacağız, yapmayacağız Berat.
Evet.
Evet mi? Sen yapacak mısın?
Hayır.
Sen yapacak mısın?
Evet.
Tamam. Ben gürültünüzü duyarsam bundan sonra öyle bir horlayacağım ki araba bile o otoparkta sallanacak.
Hayır.
Berat, evet.
Araba mı?
Araba uçacak mı?
Evet, hepsi sallanacak.
Ya kış uykusunda yatarsın sen ya.
Ben kış uykusunda yatmıyorum.
Niye?
Ben kış ayısı değilim.
<laughs> Ne ayısısın?
Ben her mevsimin ayısıyım ya. Allah Allah. Kışın kartopu oynamaya çıkarım. Yazın denize girmeye çıkarım.
Ya tamam dur.
İlkbaharda bahçeler ormanları gezerim.
Dur ağlama, bu sefer ev yine sallanacak.
Sonbaharda yağmurda yürürüm.
Dur.
Oo, şarkılar söylerim. O biti biti karamela sepeti terazi lastik cimnastik.
Ya dur, şarkı söyleme. Sesin bile titretiyor, dur. Sus. Ya bir dur. Dur bir dakika.
Biz size geldik, kirlendik.
<laughs> Dur ya.
Hamama gittik, temizlendik.
Dur. Dur, sessiz sakin.
<laughs> Nasıl ama?
Sesin bile evi sallıyor ya.
Sallar tabii, ben ayı boboo. Ayı boboo. Öğrenin artık. Ben de bu evin bir bireyim ya.
Bireysin de bizi rahatsız edemezsin.
Ya siz ben rahatsız ediyorsunuz uykusuzluktan, hepsi bunlar.
Biz seni rahatsız etmiyoruz. Ağlama dur, ev yine sallanıyor, dur ya. Dur ağlama. Ağlama. Dur ağlama.
Ağlamasana, ne yapıyorsun sen, bir sus.
Ne oluyor ya?
Sus.
Ne oluyor?
Niye ağlıyorsun?
Ne ağlaması?
Ağlama dur ya. Dur bir dakika, ağlama dur.
Ya ben ağlıyorum ağlıyorum da size ne oluyor? Siz ne öyle o tarafa bu tarafa atlıyorsunuz?
Ev sallanıyor ev.
Ya öyle mi?
Sen ağlayınca bağırınca.
Tamam tamam, geç o tarafa Berat, gelme yanıma, uzak dur benden. Vallahi bak bir bağırırım buradan fırlarsın tavır başa.
Sakın.
<laughs> Vallahi ben sana bir şey diyeyim mi? Bir hapşursam buradan ta fırlarsın o yatağa.
Tabii fırlar.
Hadi gel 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 yanıma gel. Hoppa!
Ne yapıyorsun ayı BoBoo?
Gördün mü? <laughs> Bundan sonra bana bulaşmayacaksınız. Anlaştık mı?
Anlaştık mı?
Bundan sonra ben uyudum mu bu evde tek ses duymak istemiyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık mı?
Anlaşmadık.
Anlaşmadık mı? O zaman sıkı tutunun.
Hayır dur. Berat kaç çabuk, salona gitmemiz lazım. Berat kaç çabuk ol.
Kaçın geliyor.
Çabuk. Berat koş, Berat çabuk ol, çabuk ol.